Merhabalar, ben Suat Erdem, saç ekim koordinatörüyüm. Bugün Sağlığın İncisi programında saç ekimi ile ilgili merak edilen sorularınıza cevap vermeye çalışacağım.
Saç ekimi nedir?
Saç ekimi, donör bölgesi dediğimiz ense bölgesindeki köklerin alınıp ön tarafta ya da tepe bölgesinde dökülen kısımlara.
Saç ekiminde doğal bir görüntü nasıl elde edilir?
Saç ekiminde doğal görüntü elde etmenin en iyi yöntemi saç ekiminde kullanılan tekniklerdir. Bununla ilgili kullanılan birkaç tane teknik vardır. Bir F U E safir dediğimiz yöntem, D H I dediğimiz yöntem.
Peki hocam, saç ekiminin yan etkileri nelerdir?
Saç ekiminin yan etkileri şöyle, aslında tekniğe ve tıbbi etiğe uygun yapıldığı sürece bir yan etkisi yoktur. Burada önemli olan hastanın
Peki hocam, saç ekim sonrası bakım nasıl olmalıdır?
aslında saçı ekmek ve saçın ekim esnasındakiler çok meşakkatli değildir. Saçı ektikten sonraki asıl hastaları için böyle bir haftalık bir ağrılı bir süreç. Bu da ağrılı derken...
Suat hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
İlk sorumla başlıyorum. Saç ekimi nedir?
Saç ekimi, donör bölgesi dediğimiz ense bölgesindeki köklerin alınıp ön tarafta ya da tepe bölgesinde dökülen kısımlara belli teknikler kullanılarak saçın nakledilmesidir.
Peki hocam, saç ekimi bir organ nakli midir?
Saç ekimi bir organ naklidir aslında. Saç canlı bir dokudur. Bu dokular diğer organlarımız gibi kişinin vücudunda eksikliği belli olan ve eksikliği insanlarda psikolojik sıkıntı yaratan bir durum olduğu için bir organ naklidir.
Saç ekiminde doğal bir görüntü nasıl elde edilir?
Saç ekiminde doğal görüntü elde etmenin en iyi yöntemi saç ekiminde kullanılan tekniklerdir. Bununla ilgili kullanılan birkaç tane teknik vardır. Bir F U E safir dediğimiz yöntem, D H I dediğimiz yöntem ve tıraşlı saç ekimi dediğimiz yöntemler vardır. Burada önemli olan özellikle F U E safir yönteminde saçı ekerken kullanılan teknik ve materyal çok önemlidir. Safir dediğimiz şu an son üç dört yıldır bütün dünyada yeni gelişen bir teknik ve hastanın kanal dediğimiz kökleri koymak için açtığımız deliklere kökleri yerleştirirken dikkat edilmesi gereken ve bu köklerin derinliğinin ve yüzeyselliğinin ayarlanması gereken bir mevzu ile elde edilen doğal bir görünümdür.
Peki hocam, saç ekimi için gelen hastalarınızdan karşılaştığınız ilginç sorular nelerdir?
Şöyle daha çok ilginç soruları donör bölgesi dediğimiz ense bölgesindeki kısımlarda saçı yetersiz olan, saç ekimine uygun olmayan hastalarımızdan enteresan bazen sorular alabiliyoruz. Mesela şöyle diyebiliyorlar bize, işte hocam kolumuzdan alamaz mısınız? Kollarımızda kıl çok var. Ya da hocam işte sırtımızdan alamaz mısınız? Ya da işte bacaklarımızdan kıl alamaz mısınız? Böyle sorularla karşılaşıyoruz. İkinci olarak da saçı ektirdikten sonra bazen enteresan sorularla karşılaşıyoruz. İşte hastalara söylüyoruz yirminci günde ektiğimiz saçlar dökülecek. Bu sefer yirminci gün mesela hastanın saçı dökülmeye başlıyor. Gece üçte hasta bir tane saç teli düşüyor ve bir A dördün üzerine tek saç telini koyup gece üçte dörtte mesaj atabiliyor. Hocam benim bir tane telim düştü, normal mi diye. Böyle bu tür şeylerle çok karşılaşabiliyoruz.
Peki hocam, saç ekiminin yan etkileri nelerdir?
Saç ekiminin yan etkileri şöyle, aslında tekniğe ve tıbbi etiğe uygun yapıldığı sürece bir yan etkisi yoktur. Burada önemli olan hastanın ekim bölgesinde özellikle inflamasyon dediğimiz doku bütünlüğünün bozulduğu durumlar oluyor. Bu doku bütünlüğünün bozulduğu durumlarda oranın enfeksiyon kapma riski ve orada skar iz dediğimiz yara kalma olasılığı çok yüksek oluyor. Bunun için de ekimi yapmadan önce kanal aşamasında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Burada kullanılan materyalin kaliteli olması ve kullanılan ilaçların oraya cildin altında belli bir oranda adrenalin içeren sıvılar veriyoruz çok kanamasın diye. Bu sıvıyı verirken orada damarlara enjekte edilmemesi gerekiyor. Bunun damar kontrolü, sıvı kontrolü yapılması gerekiyor ve bu işin en büyük sıkıntısı şu an bütün dünyada, daha çok Türkiye'de sağlık profesyonelleri tarafından değil de usta çırak ilişkisiyle yetiştirilmiş kişilerin yaptığı saç ekim operasyonlarından sonra daha çok bu komplikasyonları görüyoruz. Aslında yan etkisi yok. Tek sıkıntı işin gerçek ehli kişiler tarafından yapılmaması sonucu ortaya çıkan kötü görüntüler. Yoksa herhangi bir yan etkisi yok bu işlemin.
Saç ekimi yapmada cinsiyet ayrımı var mıdır?
Saç ekiminde cinsiyet ayrımı yoktur. Sadece şu vardır. Çoğunluk daha çok erkeklerde bu dökülme olur. Hatta genellikle de söyleriz erkek tipi saç dökülmesi diye. Bunun da en çok sebebi testosteron hormonunun etkisi olduğu için daha çok dökülebiliyor. Ama bayanlarda da aynen erkeklerdeki gibi dökülmelere rastlayabiliyoruz ama bu yüzde bir, yüzde iki geçmez oran olarak. Bayanlardaki dökülmenin en büyük sebebi vitamin eksikleri, doğum esnasındaki bebeğin anne karnındaki annenin vücudundaki bitkilerden alınan vitaminlerle, meyvelerden, sebzelerden alınan vitaminlerle beslenmesi bu annelerin saçlarını daha çok besliyor. Ama bunu daha çok bebek kullandığı için yetersiz ise ve takviye bir vitamin alınmadıysa bu kişilerde dökülme olabiliyor. Onun için farklı cinsiyet olması önemli değil. Burada bayana da erkeğe de ikisine de saç ekimi yapılabiliyor. Tek sıkıntı şu, erkekte saçı sıfırlayabiliyorsunuz. Komple sıfır kesip saç ekimi yapabiliyorsunuz ama bayanlarda bu çok zor. Onlara tıraşsız saç ekimi dediğimiz işte ense donör bölgesinden belli bir pencere açarak oradan kök alıp ekmek gerekiyor. Çünkü bir bayanın yıllarca uzun saçlı bir bayanın saçı sıfırlattırması ve bunu kabul etmesi çok zor bir işlem. Aradaki fark bu. Yani erkekte saçı sıfırlama, bayanda sıfırlamama, tek fark bu aslında. Bir de dökülme oranları. Erkekte yüzde doksan sekizinde dökülüyorsa bayanda yüzde ikisinde dökülüyor. Oran olarak bu. Yoksa cinsiyet farkı yok. İkisine de ekilen saçların tutma kalitesi, büyüme, uzama kalitesi aynen aslında. Hiçbir fark yok.
Peki hocam, saç ekim sonrası bakım nasıl olmalıdır?
Aslında saçı ekmek ve saçın ekim esnasındakiler çok meşakkatli değildir. Saçı ektikten sonraki asıl hastaları için böyle bir haftalık bir ağrılı bir süreç. Bu da ağrılı derken ağrı oluyor, acı oluyor anlamında değil. E, Bakımı, yatma pozisyonunuz, işte uyumanız, belli aralıklarla buz koymanız, ilaçları düzenli kullanmanız. Burada toplum olarak çok düzenli ilaç kullanmaya alışkın bir toplum değiliz. Mesela hastalara verdiğimiz düzenli antibiyotikler, ağrı kesiciler ve ödem için verdiğimiz kortizonlar var. Bu kortizonları ya da ağrı kesicileri hastalar düzenli kullanamıyor bir. İkincisi, Donör bölgesinden aldığımız kökleri ön ya da tepeye ektik. Tepenin yastığa dokunmaması lazım. Hasta yatarken hastaya anlatıyorsunuz işte bakın işte uçuş yastığıyla yatmanız lazım ya da işte sağa sola dönmemeniz lazım ya da yüzüstü yatmamanız lazım. Ama buna çok alışkın olmadığı için insanlar bundan çok rahatsız oluyorlar. Çünkü eğer buna dikkat edilmezse ektiğimiz köklerin çıkma ve tekrar tutmama riski yüksek. Bu önemli ve ilk on gün içerisinde ektiğimiz saçların kabuk bağlıyor ve bu kabukların dökülme süreci var. Bu kabukların dökülme sürecinde işte özel losyonla, özel şampuanla saçların yıkanması her gün düzenli bir şekilde, işte nemlendirilmesi, o esnada başka ekstra spor olarak işte ağır sporların yapılması, yani biraz daha aslında düzenli hayat, hayatı düzenliyor ama biz genel olarak düzensiz bir hayata alışkın olduğumuz için insanlara bu süreç biraz zor geliyor. Bu süreci aslında bir haftalık süreci atlatınca daha kolay ama bu süreçte işte özel şampuan, özel losyon bunları kullanmak lazım, dikkat etmek lazım ve saç ekiminden sonraki işte birinci ayda ya da ikinci ayda işte düzenli P R P'leri yaptırmak lazım. Yani başta dediğim gibi aslında düzen bize zor geliyor. Yoksa saç ekiminden sonraki bakımında ve süreçte bir hiçbir sıkıntı yok. Sadece düzen bize sıkıntı geliyor. Saçımızı belli bir süreçte solaryuma girmemek gerekiyor. İşte sauna, spa belli bir süre girmemek gerekiyor. Zarar görmesin diye bunları yapmamak lazım. Bir hafta on gün boyunca alkol almamak lazım. Çünkü saçların daha iyi beslenmesi, o yediğimiz vitaminlerin daha iyi kana geçmesi için ve bol oksijenli, protein kaynaklı beslenmek lazım. Et, süt, yumurta, balık, işte protein kaynaklı asidik içeriklerden biraz uzak kalmamız lazım. Yani koladır, diğerleri asit türevi içeceklerden uzak kalmamız lazım. Asıl önemli olan bunlar. Bu ilk bir haftalık süreç. Bir haftadan sonra herhangi bir şey yok. Gayet normal hayatımıza devam edebiliyoruz.
Suat Bey, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Demek istediğim son olarak burada beni ağırladığınız için Sağlığın İncisi programına teşekkür ediyorum. Hepinize çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Herkese beni izlediği için teşekkür ediyorum. Onun dışında herkese sağlıklı günler diliyorum.